Hepinize selam gençler. Evet, bugün Selek'te 10 demişim, 24.000 kupa olacağız arkadaşlar. 24.000 kupa olacağız arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdim. Gördüğünüz gibi 23.985 kupayım. Şu anda Subway Surf etkinliği geldi zaten. Şu anda ben kaçtayım? Şu an 48'deyim arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu alacağız. Zaten ama burada çok bir şey yok. Arkadaşlar, burada sadece güç puanı var. Ama şu kutulardan açtım ben bir sürü. Şurada yeteneklerim var arkadaşlar. 5 tane. Arkadaşlar, bir tanesi uçuyorsunuz. Kısa bir sürede havada uçar, rakipleri havada saldırırsın. Hızlı tren, hızlı yol arkadaşlar. Hızlı hasar veren arkadaşlarınıza tren rayı bırakan bir atış yaparsan rayları kullanarak daha hızlı hareket edebilirsin. Bu bir savaşçı bulunduğun yere çekersin arkadaşlar. Bunu da ileri doğru atılıyorsun. Sörf yaparak. Bununla da düşmanları geriye iten bir müzik dalgası gönderiyorsun. Bunlar da var. Bunları açmadım da. Bunlar tren bariyerlerini rakiplerini tuzağa düşürürsün. Bunu hiç bilmiyorum ama. Bunu bana hiç çıkmadı. Kendi bir düşmana ya da bir duvara doğru çekersin. Tüm engellerin üzerinden atlarsın diyor arkadaşlar. Şunu alalım. 200 güç puanı. Gördüğünüz ben bulduğum 48 tane var. Şuradaki serisini açalım. Süper Ender ne çıktı? 50 güç puanı. Arkadaşlar, bir de ben burayı biriktirdim. Edgar'la 100 maç yap. Frank'le 20 maç var. Kit 50. Öyle arkadaşlar. Buradan sıra var. Toplamda kaç tane? Arkadaşlar, bir tane pin var. 1, 2, 3, 4, 5. 5. herhalde bakayım. 5.si efsane arkadaşlar. Bunu zor yaptım herhalde. 2-3 maç sürdü. Bunları açacağız. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şuradan görebilirsiniz herhalde. Bekle. Burada gözükmüyor. Ve en çok kupa geldiğinde gördüğünüz gibi Mortis 1033 kupa. Bibi 1033 kupa arkadaşlar. 1000 kupa yaptım. Bibi ta 700'lerden kastım. Mortis'i 900 870'lerden 900'lerden kastım. Arkadaşlar, birazcık zor oldu. Şöyle savaş günlüğünden göstereyim.
Hatta bekle, şurada aşağıda görünüyordur arkadaşlar. Burada biraz Edgar kasmışım. Ama burada görüyorsunuz. 1024 kupa arkadaşlar. Şurada 1016, 1009 arkadaşlar. Şurada arkadaşlar çok 4 saat önce mesela arkadaşlar ben ne kasmışım? Bibi 980, 979, 990 arkadaşlar, burada 991 maçı arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi nerede 989, sonra Mort 997 olmuş ve arkadaşlar burada 1004 kupa oldu, görüyorsunuz. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Bugün 24.000 kupa olacağız. Hiç uzatmadan geçelim bence. Stu'yla soygun mu oynayalım arkadaşlar? Hangisini oynayalım? Şöyle tek hesaplaşma girelim. Evet arkadaşlar, şöyle beni eklemek istiyorsanız kare kodum burada. Kanalıma abone olun, like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Hatta 24 bin alalım şimdi. Başladık. Ve maçımız başladı. Kim var? İyi tamam, çoğu bot arkadaşlar, alırız. Bunu da yeni aldım. Şöyle arkadaşlar hemen ortaya dalalım. Evet arkadaşlar, öldüm. Ya orada direkt şeye saldıracaktım. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, açacağım. Bu maçtan sonra ben karakter değiştireceğim. Arkadaşlar hangi oyunların, hangi serilerin gelmesini istiyorsunuz onu ya. Arkadaşlar bunu yap serisini istiyorsanız söyleyin. Arkadaşlar. Şöyle tutmam lazım. O bir buraya saldırıyor. Onu öldüreceğim. Evet arkadaşlar, şurada ayı var. Öldü zaten.
Şunu alalım. Evet arkadaşlar, neredesiniz? Neredesiniz? O ne? Bu. Gel kardeşim buraya. Çekin ya. Kardeşim yapalım. Arkadaşlar öylesine oynadım. Bilerek kaybettim. Ama neyse şimdi tam denk gelmesi arkadaşlar sizin için yapıyoruz. Tam 24.000 olacak. İzleyin arkadaşlar. Tek hesaplaşmada full kazanırsam arkadaşlar. Ama bu olmaz. Tam oluyor. Hem de kazanma serisi yok. Tam 10 kupa gelmesi lazım. Bak arkadaşlar ayarladım. Bir önceki maçta Bull'u öldürseydim tam 24.000 olmuyordu arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçelim. Ve başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bir 150 abone olalım. Arkadaşlar videoyu durdurun. Kanala bir abone olun. Sonra videoya devam edin arkadaşlar. Kıralım hemen. Hadi gel bakayım. İyi var orada. Edgar. Bunun özelliği var. Ona dikkat. Yukarıda. Hayır. Aksesuara basamadım. Neyse arkadaşlar bir sonraki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar bir de Shelly'yi seçtim. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar başladı maçımız. Arkadaşlar vay be, oyuna 15.000 15.000 arkadaşlar. 16.000 17.000. Ben şu anki hedefim bu arada 30.000 arkadaşlar. 30.000 yani 30.000 olacağınız için 30.000 kupa olduğunda da yani bir 30.000 like, 30.000 like olalım arkadaşlar. 30.000 like atın arkadaşlar. Her video söylüyorum. O kadar videoyu izliyorsunuz. Abone olup çıkın arkadaşlar. Abone olup like atın. İstiyorsanız videoyu izlemeyin ama yani abone olup like atın. Ama videoyu da izleyin arkadaşlar. Video görüntülenme olması lazım. Bir bakıyorum arkadaşlar YouTube'dan abone olmayanlar daha fazla. Ay, abone olmayanlar daha fazla, abone olanlar daha az. Arkadaşlar abone olma sayısını biraz yükseltelim. Mujluk Kurek kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve Koasar arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi konuşalım. Koasar kanalına abone olmayı unutmayın. Evet şimdi devam ediyoruz. 8 kişi ne ara kaldı oğlum? Alan geldi.
Şu an vurur muyum? Vurdum be. Canı bir onun. Yani aynı. Yani proyum arkadaşlar. Proyum. Arkadaşlar canlı yayınlar gelsin mi? Arkadaşlar canlı yayınlar gelsin mi? Onu söyleyeyim. Korktu arkadaşlar, gördünüz mü? Korkuyor benden. Korkma kardeşim, korkma. Bir şey yapmayacağım ama 5 kişi kaldı. Akşam bu maçı almalıyız. Klon. Bak bir tane vursam var ya şimdi tamam. Doldu arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti. Ölüyorum artık. Ölüyorum. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Zaten üçüncü mü ikinci mi ne oldum arkadaşlar. Bakayım. İkinci oldum. Çok iyi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar son maç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son maç. Son maçı da şeyle girelim arkadaşlar. Subay koşusu girelim. Burada tabii ki de şey almam lazım benim. Bence şey alabilirim. Nerede onun adı arkadaşlar? El Primo alıyorum. Arkadaşlar kostüm. Bunlar. Arkadaşlar hangi kostüm daha iyi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kostümleri de yazmayı unutmayın. Ben sadece bende olanları yazmayın. Bunları da yazın. Arkadaşlar elmas biriktiriyorum gördüğünüz gibi. Siz hangisini derseniz onu seçeceğim. Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurup yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet, yazdın mı? O zaman inşallah senin yazdığını seçerim. Bastım. Arkadaşlar seçtim bir tane. Belki bu iyidir. Bastım. Arkadaşlar eğer bu videoya abone olduysanız yorumlara 24.000 yazar mısınız arkadaşlar? Bu videoya abone olduysanız evet şu anda videoyu yorumlara 24.000 yazın arkadaşlar. Kalp atacağım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben bunu seçmedim ki. Kardeşim. Nerede? Şöyle uçsak. Vay be. Çok iyi. Şunu bir öldürelim. Hızlanayım. Nerede? Ya şurada. Bak, ölmeden gelebilir miyim? Ölmeden. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, orada da senin için zaten. Şuraya bir atlama yapsam. Çok iyi atladım. Sen gelme kardeşim. Gelme diyorsan gelmeyeceksin. Nerede? Göremiyorum. Ben bir öldüm. Orada mıymış? Tamam.
Altıncıyım. Hayır, olamaz. Beşinci oldum. Beşinciyim ya abi. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne dedim? Size ayarlayacağım dedim. Bakın. Ve arkadaşlar 24.000. 24.000 kupa olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 24.200 mücevherimizi alalım. Sos şurada yazıyor 24.000, 25.000 bir sonraki hedefimiz. Ondan sonra arkadaşlar hedefimi gösteriyorum. Bizim hedefimiz bu arkadaşlar, 30.000 kupa ama daha var. Yani arkadaşlar şöyle kulübümüze katılmayı unutmayın. Tabii kulüp dolu ama şöyle kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz bu. Kabus elçileri. Yani buna katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki kulüp etkinliği başımıza 3 gün kaldı. Şuradan hemen şunları açalım arkadaşlar. Bastım. Edgar'ın simgesini aldım. İlk statü hediyesi. Süper Ender bastım. 100 altın. Ender arkadaşlar. Ay Ender demişim. Destansı. Bastım. Ne çıktı? Jackie. Ender çıktı arkadaşlar. Şöyle alayım. Süper Ender 100 altın. Arkadaşlar efsane geldi. Evet arkadaşlar, bunu açmadan kanala abone olmayı unutmayın. Evet şu anda abone. Arkadaşlar şu anda abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olun. Videoyu durdurun, abone olun, öyle açacağım. Bekliyorum. 10 saniye. 10 saniye içinde abone olun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet abone olduysan açıyorum. Açtım. Bir şey çıkma. Yıldız gücü çıktı arkadaşlar Meg'in. Evet arkadaşlar şöyle Meg. Yıldız gücü çıktı. Robot süresi dolduğunda patlayarak yakındaki hedeflere 2000 hasar verir. Hepsi geri püskürtür. Güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar ve şöyle en çok kupa en seviye geldiğimizde şurada görüyorsunuz zaten. Carlo yükselttim ama çok kasmıyorum. Colette de aynı. Shelly, Dynamike, Surge. Hangisini yükselteyim arkadaşlar? Shelly'yi bir yükseltemedim. Shelly'yi bir yükseltiyorum arkadaşlar. Dynamike'ı da bir yükselttim arkadaşlar. Şu anda bayağı bir maksimum seviye oldu. Arkadaşlar şöyle Shelly'nin hyper şarjı orada. Dynamike'ın hyper şarjı çıkar zaten arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Brawl aksesuar yapmış. Ona bir aksesuar alalım. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Bildirimleri açarsınız. Hemen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Selamünaleyküm.